Evet arkadaşlar, bugün sizlerle kart çekimi yapacağız. İlk öncelikle boyama çekimi yapmıştık şurada. Şimdi kart çekimi yapacağız. Şöyle bir dolu kartımız var. Onları göstereceğim şuradan. Heh. Arkadaşlar, Lou yani güzel karakter oyunda. Ama çok can götürüyor. İyi oynayabilenler varsa like atsın ama ben çok iyi oynayamıyorum. Kral Lou yani sevenler like atsın. Colette'i bayağı iyi oynayanlar like atsın. Tepkileme iyi oynuyorum. Oh, Surge aşkım. Çok seviyorum ben bu Surge'ü. O yüzden yani bayağı güzel bence bu Surge. Şunu şuraya. Türkler gel var. Şöyle gösterelim. Seviyesi. İnşallah telif yemeyiz. Böyle. Sonra çıkıyor tekrar Surge, onu geçiyorum. Yaptıklarımızı geçiyorum. Şuradan bekleyin. Şunları şöyle yaptıklarımızın arasına koyalım. Evet arkadaşlar, şuradan aldım bir tane şokolak. Şimdi Tick 5. seviye yani. Tick'le ben çok iyi oynayamıyorum. Dörtlü kartlar çok sevmiyorum ben. Sevenler ama dörtlü kartı mutlaka like atsın. Bir de şurada bir tane şeyimiz var. Stu bayağı güzel bence. Güzel. Brock bayağı güzel. Zil çalıyor şu anda. Bu var. Ems. Time geliyor neyse. Ooo, Darryl. Çok güzel. Hem de şey. Ooo. Clash Royale kartları. Çok eskiden satılıyordu. Şöyle tutuluyor, böyle tutuluyor, ters oluyor biraz. Böyle. Böyle televizyonum var. Nasıl? Beğenenler like atsın. Kafa topu yok edici var. Şöyle okuyabilirsiniz. Şöyle. Yok edici. Tabii ki de burada şeyden başlıyorsun. Şuraya koy. Bak. Şurada var ya. Şuradan başlıyoruz. Şöyle okuyun. Okuduysanız bırakıyorum. Biraz daha bekleyelim. Tamam. Buradan da şu tabii ki. Sonra bu var. Brock. Brock'u yapmıştık zaten. Brock'ları bir kenara koyayım. Da yaptıklarımızı geçeyim. Şöyle.
Bird Spike çok güzel. Çok güzel. Örümcek adamla kadar değil ama. Arkadaşlar, örümcek adamı da bugün vakitimiz kalırsa yapacağım. Bu var. Brock, tekrar Brock çıktı. Bunlar var. Arkadaşlar şimdi Tara'yı beğenenler like atsın. 8 bit beğenenler dislike atsın. Tamam mı? Tamam. Açıklamayı bekliyorum. Bir de Colette sevenler, ay, Gale sevenler like. Spike sevenler abone. Şimdi ilk arkadaşlar, buradakiler dediğim şey like, buradakiler dediğim dislike. Hangisini seviyorsunuz? Ay. Böyle. Sonra iki tane geliyor. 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 Tabii ki de bu like olacak. Bu şey olacak. Dislike. Bir de bu var. Ortadakini sevenler yorum atsın. Buradaki sevenler like atsın. Buradakini sevenler şey atsın. Dislike atsın. Arkadaşlar bunların şunları sevenler gelsin. Şimdi benim kapatmam lazım. Time geldi bak. Neyse. Evet arkadaşlar, benim de vakit kaldı. Şurada şey vardı. Neredeydi o? Neredeydi arkadaşlar? <laughs> Isı şapkasına çok benziyor değil mi? Bekleyin bir takayım. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle şey çekiyorduk, kart gösteriyorduk. Göstermeye devam edelim. Şimdi şunları şöyle koyalım. Yeni kartlar göstereceğiz. Anladığınız gibi askerlerimiz var. Öbür videoda belki askerler gösterebilirim. Neyse. Şey yapmayalım. Burada bir katana gibi şey. Heh, şurada katana gibi şey var. Bekleyin. Kırılmış katana.
Şöyle koyalım. Gelme. Git. Git, videodayım. Git. Bakın şöyle bir katana var. Efe, dayım geldi. Bakayım. Oo, kırıldı. Direkt adamın kafasını yararız. Devre, videodayım. Videonun ortasındayım. Evet arkadaşlar. Ufak bir öbür videoda. Evet arkadaşlar, üzgünüm ama kapatmamız lazım. Dayım geldi. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı sakın unutmayın. Evet gençler. Bay bay.